Sen görürsün oğlum.
Bak şimdi soldaki büyük binaya atlayacağım bir tane, tamam mı?
<clears throat>
Ya önüne
AK gördüm.
Hop bana bir attı.
Ya çalmayın ya.
Vay.
Çalmayın, çalmayın, çalmayın.
Oha burada iki tane AK var oğlum, gel al bir tane.
Şu bir.
Adam var.
Bot o adam değil.
Olsun o. Kil mi kil.
Adam lan bu. Bir bana bir at.
Şu iki.
Burada biri var. Biliyorsun işte. Kişi var dedim ve beni vurdu. Güzel. Ben kurtarırım.
Saklan bir yere geliyorum.
Aa, arkamda adam var, koşuyor.
Dur geliyorum. Öldün mü?
Bak adam içeride, hiç sen buraya gelme. Çık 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 çık. Gel gel böyle gel. Ulan senin yüzünden beni vuracak adam ya.
Gel.
<laughs>
Ben bakıyorum.
Lan bak seni kurtarıyorum bir de beni çıldırtma.
Ben bakıyorum. Üstümüze yer hemen kaldı, koş.
Beni bayılttı. Hemen kaç hemen.
Aşkım. Ha beni bir daha bayılttılar. Baba öldürmeye niyetli şerefsiz beni. <laughs> Öldürdü.
Mustafa Can'ın öldüğü yerde 3 kişiler.
<clears throat> Dur geleceğim.
Gördüm de ben. Çalıların ardında kaldılar. Ay lanet olası bayılmadım. Hayır, şimdi merminin bitmenin zaman değil.
Birini düşürdüm.
Lan adamlar yanıma gelmiş.
Aa düşürdü beni, düşürdü beni, düşürdü beni, düşürdü beni. Aa, kaldır beni aşkım, kaldır beni.
Ben canımı dolduruyorum.
Güzel.
Bir kişi daha var.
Öldü öldü hepsi.
Mermim bitti ha.
Hayır, ikisi de peş peşe gelmişler orada.
Son anda. Oo, bunların efsane lootu var.
Oğlum hemen öldünüz ya.
Öyle kardeş.
Sizin bu yaptığınız ayıp ama.
Ben öldüğüm zaman sevgilim hemen ölüyor. Ben şimdi beni kurtarmak için çabalıyor, uğraşıyor. Sağda adam var.
Yani.
Milena. Milena.
Nerede?
Ha orada.
Bu mudur?
O uyuyor ha.
Görmedim onu.
Görmedin mi onu?
Bu bot herhalde ya. Hiçbir şey yok.
Hı hı. O neden dokundun öldü?
Ya bir bıraktım.
Dokunmadım lan, yine 3-4 tane mermi vurdum.
Keskin nişancısı falan var mı ki?
Yere öyle bir şey yok ki kesin.
QBO'su var.
O busu var. O bu keskin nişancı şeyine geçiyor herhalde, değil mi?
Hı hı.
Yetişemiyorum. Aha, arkamdan sıkıyorlar.
Geliyorum.
Dur dur dur, kaç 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 kaç. Nerede o? Aha gördüm.
Nerede?
Evet.
Lan yapma be.
Bir tane yedi benden.
Ayıptı.
Solunda da var Mustafa.
Aşkım kal orada. Kal orada,
Tamam.
Solunda da var.
bunların ikisini de temizlemem lazım.
Biri gördün değil mi ikisinde?
Birini gördüm, öbürü de daha uzakta.
Biri şuradaki, yok şurada
Biri sağdan bakıyor, biri arkadan bakıyor.
Şunu basacağım ya.
şey bak şimdi kayayı gördün değil mi?
Tamam tamam anladım.
Ortasında kaya var. Sağında da beyazımsı bir kaya var ya. Onun ardında gördüm ben de beyazlı bir adam.
Al bunu içine.
Oha.
Al bunu içine.
Kardeşim kafanı çıkartırsın ya, o tehlikeli, direkt kafanı.
Bak dediğim kayadan aha görmüşsün.
Sen de bunu al.
Bir saniye.
Aşkım arkadaşını kaldırıyor.
Tamam şimdi.
Rushlayacağım o yüzden. Aa, senin canın çok az. Rushlayamıyorum.
Boya elini salla.
Rushlayamıyorum. Yoksa rushlayıp alırdım.
Aha, o bizleri açlıyor. Sis attı geliyor.
Ben niye göremiyorum?
Dikkatli ol. Soldan bak sis attı.
Bomba, bomba, bomba.
Şu an görmedim ama.
Bomba attı. Yanınızda hemen bomba var.
Bomba
Hayır ya.
Hayır.
Yapma be.
Biri düştü.
Sen devam et yavrucuğum.
Öyle geliyor.
Öbürünü düşürmek zorundayım zaten aşkım.
Can bas arada.
Bu kaçan sistekinin mi? Aa bak biri de oradan sola doğru gidiyor.
Gördüm gördüm.
Sağlı çık sağlı.
Gördün.
Sağlı çık sağlı.
Hı,
Bu da bayıldı.
güveniyorum sana. Pislik ya.
Buradan mı bayıldı?
Bomba atıyor yalnız.
Bayıldı aşkım bunlar ya.
Değil mi oğlum bunlar?
Kanka bunlar takımından ayrılmış herhalde.
Kanka bir tane daha var. Baksana bomba atıyor.
Atsın.
Anlaşıldı.
Gördüm.
Ben göremedim.
Marked a location.
Şuradaki bak o işaretin ardındaki ağacın arkasında.
Aa, ağzına arkasında.
Hatta onun yanındaki siyah ağacın arkasında. Bir yanındaki.
Yok mu? Salla adamı sen.
Sallayacağım dur.
Biraz daha destekledim. Ha işte.
Tamam. Alana mı koşalım?
Şunların kitlerine bakmam lazım.
Öyle.
<clears throat> Şey.
Benim bence de alsanız güzel olur.
Şunların çantasına bakacağım çünkü kitim yok. Az önce direkten döndük ha.
Yani bir yerden erkek yapma.
Hı hı.
Kanka oradan sıkmadık adamlar. Sol taraf. Ama oradan böyle.
Halledeceğiz kanki. Rahat ol.
Aa drop var. Drop'un oraya mı çıkıyorlar? Paya çok güzel yer var.
Arada kalmak istemiyorum. Buranın yeri çok güzel. Aynen öyle. Ciddi misin ya?
Çekiyorlar ondan işte. Arabanın orada herhalde. Hepsinin üstüne kitabını bakalım.
Aa, adam orada Mustafa.
Geliyorlar. Aşağıdan biri var hemen önünde. Yayına bayılıyor.
Bu ölmedi mi lan? Ben bu öldü sandım.
Önünde adam var önünde.
Gördüm. Az siktir ya ama. Bak buna headshot çekmiştim, bu vurmuş beni.
Oğlum sen